Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri koronavirüs tedbirleri almakla beraber Doğu Akdeniz'de Türk askeri varlığı her zamanki gibi güçlü. Geçen yılın sonunda ilk olarak Çin'in Hubei vilayetinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüs salgını her alanda olduğu gibi dünya orduları üzerinde de etkisini gösterdi. Birçok ordu koronavirüsle mücadele yüzünden gerçekleştireceği tatbikatları tamamen veya kısmen durdurdu. Türk Silahlı Kuvvetleri koronavirüs tedbirleri almakla beraber görev alanlarındaki askeri varlığını sürdürüyor. Doğu Akdeniz'de de Türk askeri varlığı sürmekte. Son olarak Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı otuz Mart bir Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında Karadeniz ve Ege ile beraber Doğu Akdeniz'de de harekata hazırlık eğitimlerini icra etti. Eğitimlere değişik tipte otuz adet savaş gemisi, deniz karakol uçakları, helikopterler, insansız hava araçları, deniz piyade birlikleri, S A T, S A S timleriyle Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan taktik hava timi katıldı. Milli Savunma Bakanlığı konuyla ilgili yaptığı açıklamada, Covid on dokuza karşı aldığı önleyici ve proaktif tedbirler sayesinde Türk Silahlı Kuvvetleri harekata hazırlık durumunu, verilecek her türlü görevi icra edebilecek şekilde salgından etkilenmeksizin en üst seviyede idame ettirmektedir ifadelerini kullandı. Oruç Reis ve Barbaros Hayrettin sismik arama gemileri de Kıbrıs Adası'nın güney kısmında sondaj faaliyetlerini sürdürüyor. Bu yılın ikinci yarısında yeni sondaj gemisi Kanuni de Doğu Akdeniz'de hidrokarbon aramaya başlayacak. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.